Sadi sağ elini kaldır. Doğruyu, yalnızca doğruyu söyleyeceğine yemin et. Bak, sence ben artık yaşlandım mı lan? Ha? Şu hayvanla aynı şeyi içtik. Benim bildiğim, bilincim, şuurum kapanıyor. O hala oynuyor. Artık arkadaş kiri neresine soktuysa akşamdan beri pistte oynuyor ya. Sen nasılsın?
Şişt. Yüzden geri yedişerli yedişerli sayayım mı?
Say.
Yok. Ondan geri sayayım.
Tamam say.
On. Üç.
Vallahi doğru.
Eksi dört. Ha bak. Eksi dört suyun özgül ağırlığının bir olduğu derece. Yok lan o artı dört. Hakikaten ya. Sabahtan beri ne kendine içtiği belli, ne bize ne içirdiği belli. Kaç gündür canımızı aldı. Hala dans ediyor pezevenk.
Arkadaş adam her şarkıya göre kafa salladı ya. Horon tepti, zeybek oynadı, kürbastı yaptı. Arada bir tane mum gelseydi var ya, çayda çıra bile oynayacaktı. Fakat köpek sinsi sinsi kenarda durdu bekledi. Allah'tan garson bunu ciddiye almadı da getirmedi. Getirse mumu var ya, oynayacak ha. Rihanna'yla halay çekmek ne iyi ya.
Bırak bırak. Böyle iyi bak. Çivi çiviyi söker. Bırak kadınların arasında takılsın. Belki mevzuyu unutur da biz de bir rahatlarız. Ne olur unutsun, ne olur rahatlayalım artık. Ne olur ya.
Yok yok Sadi gidelim. Bak şimdi Gangnam Style falan çalar. Bu salak oynar. Ondan sonra magazinde bomba etkisi yaratır. Rezil kepaze oluruz. Hadi götürelim gidelim.
Abi bak kızar bir şey der benim de kafamı iyi. Ben de bir şey derim ondan sonra uğraşmayalım hadi.
Çok kızarsa dip krize koyarız gevşer Sadi hadi. Onun iyiliği için yapıyoruz işte oğlum.
Oğlum boş bardak bir gün taşar. İçki söyleyin, içki bitti.
Ahmet. Kardeşim hadi eve gidelim. Uyuruz muyuruz belki. Nasıl fikir ha? Hem günler çuvala girmedi ya oğlum. Yarın geliriz.
Günler çuvala girdi Cemcir, çuvala girdi. Bir hafta sonra yengeniz gidiyor. Oğlum bir hafta daha dayanın, ondan sonra sivil hayata dönüş.
Ahmet ne olur gidelim ya. Bak kusasım geliyor. Üç tür kusmumu yutuyorum ha. Ne olur bak bir rezalet çıkmadan gidelim Allah aşkına.
Oğlum bak ben beşe indirdim sayılarını, tamam mı? Siz gidin. Bire indiği zaman zaten ev. Bana ev lazım.
Kardeşim Pınar'la ilgili konuşacaktık. Dertleşecektik. O Oscar'ı illa bu gece vereceğim diyorsun yani. Şşş. Ayton Sena. Sen istersen pistlere geri dön. Onun yanında erkek var, arıza çıkmasın.
Yok oğlum. Yanaktan öpüştüler onlar arkadaşlar, dur.
A, A, Ahmet, A, Allah aşkına Ahmet, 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 Ahmet kız. Bakma erkeklere, bakma. Sen piste geri dön. Adayların yanına bak Oscar sahipsiz kalacak ya. O Oscar'ı ver Ahmet. O Oscar'ı ver.
Gençler tam şu anda yeni bir karar aldım.
Siktir lan.
Peki.
İşte o zaman konuşmadan.
Abi ben çıkıyorum. Abi ev için çok teşekkür ederim. Büyük sevap kazandım.
Sevgi?
Sevgi kim?
Sevgilin yok mu oğlum sevgi? O çıktı mı?
Ha uyuyor abi.
Lan oğlum sen nereye gidiyorsun? Sevgilini de alıp gitsene.
Abi sevgili derken?
Oğlum ben dün siz ayrıldığınızda barda sizi barıştırmadım mı? Sevgilin yok mu Sevgi Hanım?
Ha yok abi. Biz ev bulamadığımızdan. Şimdi biz dün gece barda tanıştık. Ha sen o yüzden sevenler ayrılmayacak, bunu da Ahmet Kural sağlayacak diye tuttun getirdin bizi buraya. Ya ben de sevap kazanmak istiyorsun sandım dün.
Oğlum siz sevgili değil misiniz? Sevmiyor musun onu?
Yok abi, dün gece bir sefer sevdim, sonra uyudu.
Gel bakalım. Anlaştık değil mi kızım? Ben pezevenk değilim yani. Amacım ulvi.
Salak Feride.
Yok öyle arkasından konuşmayalım da. Ee, bak Salih denen bir büyüğümüzün lafı var. Bunu iyi dinle, kulağına küpe et. Tamam mı? Bir ilişkinin en büyük başarısı bittiği zaman seni götürdüğü noktadır. Gerçi Salih abimiz bunu pozisyon zenginliği açısından söylemiştir ama olsun. Gerçek filozoflar bunu tekrar yorumlayabilmeli.
Çok ulvi bir insansınız. Her şey için teşekkür ederim.
Artık bir kusurumuz olduysa affet kızım, tamam mı? Sloganımız sevenler ayrılmasın. Bana en büyük teşekkürü ileride sevdiceğinden ayrılmayarak edeceksin küçüğüm.
Haklısınız. Hemen nişanlımın yanına koşuyorum. Bayağıdır görüşemiyorduk zaten, özlemişim.
Dünyaya bak arkadaş ya. Hakikaten yuvarlakmış ya lan.
Ne bu?
Vallahi aklıma bir şey geliyor ama o değildir.
Bilmem. Ne o?
Samurai.
O ne lan?
Bu ne merak edeceğim film filmler ya. Peki bu ne?
Bilemedim, ne o?
Bak bak dövüş kulübü bu. Bu da kimin başı? Sesleme yalan, o kelimesini sesleme yalan attık. Onun kılımı ben olacağım.
Aha! Onur'um burada mısın ya?
Burada abi film arkadaşlar yeni yeni görüşme yapıyorum.
Onurcuğum haftaya düğünüm varmış. Hiç söylemiyorsun kardeşim.
Kaçırıyorum, kısa işaretiniz amcalar.
Söyledi söyledi.
Hem de kaç kere.
Tamam lan uzatmayın Allah Allah. Bir durun bir şey söyleyeceğim. Ben dün yeni bir karar aldım.
Siktir lan.
Ne oluyor lan?
Bu kaçıncı kadar ben sizin karar dinlemek zorunda mıyız Ahmet abi?
Oğlum bu sefer farklı. Bu sefer ciddi.
Şaşkın ya, hadi söyle bakalım.
Onurcuğum, kendimi sevenleri birleştirmeye adadım. Sevenleri ayırmasınlar diye bir mottom var.
Ee?
E'si Onurcuğum, haftaya düğünüm varmış. Hani en yakınımdan başlayayım dedim. Bir isteğin olur, bir eksiğin, bir gediğin olur. Yaparım bilirsin. Söyle hemen yapayım. Hallediversin Ahmet abi. Söyle.
Abi düğüne kadar eksime kadar. Bana sen alsın sen.
Gelirim zaten Onurcuğum da hani para olur, bir şey olur. Yaparım bilirsin. Söyle yapayım lan.
Azıcık da Salih abi ilgileniyor. Yalnız ben bana alışamadım yalnız. Ben bayağı kadar kabuslara mı giriyor?
La oğlum hiçbir şey gerekmiyorsa şahidin mahidin olayım lan. Ha? Yaparım bilirsin. İstersen şahidin olayım senin. O adam kim diye soran olursa eski bir şöntü dersin.
Abi bayramımız şahitimiz ya. İnan bana çok insan çok çok ayıp olur.
Ben zaten öylesine şey ettim.
Abi sen sevenler bilirsin. Murat'la Pınar'la dargınlarmış.
Aa, hakikaten doğru söylüyorsun. O zaman gideyim onları birleştireyim. <laughs> O zaman.
Ama ya arkadaşlarımıza yapacak. Gidelim mi? Ayrıca geleceğim. Yedirme bana. En çok paraya gelir şahit olur.
Ha sen bizi de şahit yapmayacaksın yani ha?
Lan kalk gidelim.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar